Şiddete karşı iki yüz doksan sekiz karanfil. Genç Memur-Sen, İzmir ve ADEM Topluluğu kadına şiddete dikkat çekmek amacıyla düzenledikleri anlamlı etkinlikte, iki bin yirmi dört yılında katledilen iki yüz doksan sekiz kadın için tramvayda karanfil dağıtarak farkındalık oluşturdu. Genç Memur-Sen İzmir İl Başkanı Enes Sabancı, toplumumuzun kanayan bir yarası olan kadın cinayetlerine dikkat çekmek ve katledilen kadınları anmak için bu etkinliği düzenlediklerini açıkladı. ADEM Topluluğu Başkanı Adem Emre Çınar ise, kadınlar hayatın her alanında hak ettikleri saygı, güven ve eşitlikten yoksun bırakılmamalıdır diyerek şiddetsiz bir dünya için farkındalık oluşturmayı amaçladıklarını belirtti.
beş dakikanızı alabilir miyim? Çekim yapacağız. Ee, burada güzel bir etkinlik için bir aradayız. Arkadaşlarımla bir etkinlik planladık. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Bugün Akademik Düşünce Eğitim ve Medeniyet Topluluğu üniversite öğrencileri ve Genç Memur Sen'in ortaklaşa düzenlediği anlamlı bir etkinlik için buradayız. iki bin yirmi dört yılının Ekim ayına kadar hayattan koparılan iki yüz doksan sekiz kadına ithafen iki yüz doksan sekiz adet karanfil dağıtıyoruz. Ne yazık ki her geçen gün artan kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetleri toplumumuzun kanayan bir yarasıdır. Kadınlar hayatın her alanında hak ettikleri saygı, güven ve eşitlikten yoksun bırakılmamalıdır. Bizler bu etkinlikle katledilen kadınları unutmamak, onların hatırasını yaşatmak ve şiddetsiz amacıyla buradayız.
Tramvay Halkapınar yönüne gider.
Bu tramvay yolculuğu hepimizin hayatına bir anlam katmak ve kadınlara yönelik şiddete dur demek adına küçük ama sembolik bir adımdır.
Dikkat! Kapılar kapanacak.
Katledilen kadınlar adına kadınlarımıza birer karanfil takdim ederek onların yaşadığı acıları paylaşmak ve toplumun dikkatini bu önemli meseleye çekmek istiyoruz. Bu etkinlik sadece bir çiçek vermek değil, aynı zamanda dayanışmayı, adaleti ve kadının onurunu koruma çağrısını
Gelecek durak Karataş.
Hayat sende durmak ya.
Her nefeste son geliyor. Bildiğin sende kalsın, sen yalancı baharsın, artık senin olmam diyor. Sen yalancı bir sonbahar, ben sevdalı koca çınar.
Ne diyor? Ne diyor?
Karşıyakalım WEB T V'ye abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, etkileşimde kalmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ancak bu sayede Karşıyakalıların güçlü bir sesi olabiliriz. Ben sanal sunucunuz Karşıyaka, başka bir haberde görüşmek ümidiyle.